Evet sevgili dostlar, hepinize tekrardan yepyeni bir video ile selamlar sevgili değerli kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte güzel bir video ile beraberiz arkadaşlar. Ve bayramın ikinci gününden herkese selamlar, sevgiler diyelim. Bugün neredeyiz arkadaşlar? Hemen bakalım. Bugün Antalya'dan Mersin'e tırla bir yolculuk yapacağız. Güzel yollar var. Yine dağ yolları, kıvrımlı yollar vesaire bunlar mevcut. Mars Lojistik Dorsesi ve Mercedes M P altı, biliyorsunuz Mercedes'in yeni cereyanlı tırlarından bir tanesi kendisi. Ve biliyorsunuz oyundan ban yedik, yedi gün kaldı, dört, üç dört günümüz falan kaldı. O zamana kadar single player modlarla devam edeceğiz. Yavaştan yola çıkalım. Zaten aracımızda biliyorsunuz elektrikli olduğu için ses yok. O yüzden biraz sessiz yolculuk olacak. Yavaştan yolumuza çıkalım bakalım. Hepinize iyi seyirler dilerim. Umarım güzel bir yolculuk olur. Kazasız belasız gideriz. Umarım bayramınız güzel geçiyordur arkadaşlar. Sevdiklerinizle kazasız belasız bir şekilde kavuşmanın mutluluğunu yaşıyorsunuzdur. Biz pek bayramın üçüncü gününe kadar evden çıkamayacağız. Gelen giden malum. Benim pek gerçi o etmenlerle bir alakam yok ama arayanı ararım, soranı sorarım. Yani bu böyle diyebilirim. Yani genelde prensiplerim gereği bir iş başındaysam o işi yarıda bırakmam. Bayram sebebiyle diye, diye de ara vermem videolara. Sonuçta ee, herkesin durumu farklı. Yani nasıl farklı? Şöyle farklı. Yani belki bizi Allah, belki bizi severek izleyen bir engelli bir kardeşimiz var. O belki video atmamızı bekliyor ya da evden dışarı çıka- çıkamıyor. Ee, özel durumundan dolayı. Yani her, herkesi düşünerekten, herkesi farklı farklı olaylar olabileceği şekilde düşünerekten içerikler üretmeye devam ed- devam ediyorum.
Yapay zeka. Sollama. Vallahi patlatırım ben seni. Hani ban yedik T M P'den güzel videolar, içerikler çıkarıyorduk. Lokal modlarla vesaire ama maalesef yani bu durumda video atmayacağım anlamına gelmiyor. Elimden geldiği kadar single'da da olsa devam etmeye çalışıyorum. Çünkü kanal şu an ee, büyük bir etkileşim döngü döneminde. Biliyorsunuz ki e, sekiz K grafik modumuz patladı. Yani izleyici olarak patladı. Abonemiz o kadar yok ama altı bin ya da yedi, altı bin beş yüz yedi bin civarında bir görüntülenmeye sahip şu an. Oradan gelen abonelerimiz de baya baya fazla normal videolara göre. Yani e, E T S iki izleyicileri genelde bilgi videolarını ve e, öğrenme videolarını daha çok seviyor. O yüzden elimden geldiği kadar da e, TruckersMP uyumlu içerikler üretmeye çalışıyorum. Öyle söyleyeyim. Yani TruckersMP içerikleri daha çok seviliyor. Yani single'da zaten biliyorsunuz e, bu haritalar, bu Türkiye haritasındayız gerçi şu an ama oyuncuyuz bizin, oyuncuyuz biz. E, grafik e, Türkiye haritasındayız. Ancak yani TruckersMP videoları daha çok izleniyor. Gerçek oyuncular olduğu için, yapay zekaya yer verilmediği için daha çok seviliyor. Hani karşınızdaki de insan, siz de insansınız, yapay zeka değil. Yani onun o yüzden daha çok izleyicisi var. Veya YouTube'da gezerken benim videomu görüyor. Adam beni oyunda görmüş ya da o an yanımda olmuş oluyor. Oradan dahi etkileşim alabiliyoruz. Yani şu an dört yüz yetmiş abonelere geldik. Umarım daha çok dört yüz yetmiş abonelere diyerekten yani en kısa süre içinde inşallah bin abone olmayı planlıyorum da. Oğlum güzel çıktın, aferin. Senden olacak. bin abone olma dileğiyle. Oğlum nasıl viraj? Antalya Mersin yolunda böyle yol mu var ya? Yalnız bu yol çok sakat bir yol.
Ve ayrıca Truckers M P'de şöyle bir durum var. Mesela paylaştığım lokal modlar daha fazla izleyiciye sahip oluyor genelde. Niye? Adamın dikkatini çekiyor. Truckers M P'de ben, bende niye yok? O adam nasıl kullanıyor? E, tepkisi var. O yüzden oradan girip videolara bakıyor zaten. Hani lokal mod. Ya da ilk yeni oyuna başlayan kardeşlerimiz de aynı şekilde. Ya diyor bu lokal mod ne? Oradan da girip bir yokluyor yani. Görünmez çukurlarım var, bana mı öyle geliyor ya? Araç çok fazla sekiyor. Velhasıl kelam yani durum bundan ibaret. Yani tabi Truckers M P'ye de şöyle izah edeyim. Nasıl söylesem tam onu kuramadım. Ya Truckers M P'ye de zaten bu ban konusunda itiraz ettim ancak arkadaşın herhalde tanıdığı yakın bir admin banımı reddetti. Orada sollama yapılmaz vesaire vesaire durumlar, muhabbetler döndürdü. Benim kendi o Skoda lokal mod videosundan o arkadaşın solladığı bir alan vardı. Oradan report ettim. Onun report da kabul olmadı. Yani böyle bir durum içindeyiz. Yani o arkadaşa kinlenme sebebim şu. Tam kanalımın şahlanma zamanı. Ben türkü anlatmam. Şu bu muhabbeti yaptı. Onlar tabii videoda yok da. Ne oluyor oğlum bizim tıra? Zaten Antalya Mersin yolunu biliyorsunuz arkadaşlar. Bayağı kıvrımlı yollar mevcut burada. Neyse, kaldığımız yerden devam edeyim. Yani tam kanalımın şahlanma döneminde abuk subuk bir sollama yüzünden report etti. Ve yedi günüme mal oldu şu an benim içerik üretmemde. Yani yedi gün demek benim belki üç yüz ya da iki yüz aboneme bedel. Hani paylaşacağım güzel video da vardı. Allah. Ne oldu lan? Ne oldu orada? Çukura girdik herhalde. Bukta olan bir çukura girdik sanırım. Neyse.
Yani paylaşacağım çok güzel bir mod vardı de-, de-, dediğim gibi. Truckers M P'de havalı korna, yani Arap korna vardı bir tane elimde. Arap kornayı biliyorsunuz zaten. Single'da genelde çok kullanılır. Tırlarda geçen canlı yayınımızda da kullandık zaten bir otobüste. Hadi daha. Kullandık bir otobüste zaten o modu. Arap kornayı T M P'ye uyarlamışlar. Yani tabii karşı taraf sizin normal korna olarak duyuyor ama yani siz kendi açınızdan göz görmediği şeye gönül katlanır ilkesiyle öyle. La oğlum. Şimdi basacağım freni var ya. Şuradan bir bakayım ben bir dakika. Gelen giden yok abi. Ben buna çünkü çok ayar oldum. Ben sollarım abi bunları. Karşıdan gelen zaten yok. Virajda adam sollamazsın be. Abi bize viraj miraj fark etmez. Heh. Tertemiz geçeriz. Sıkıntı yok. Ya şu elektrikli tır resmi olarak bir eklense artık oyuna ve T M P'ye çok güzel olacak. Bu tırı kullanacağım yani oyunda. Hop. Kanka kalmazsın değil mi? Sen kalma ihtimalin var, ben seni sollayayım be. Yavrum Scania kalır mı be? Haydi koçum. Cengaverim benim, sen çıkarsın. Ama bizim kalacak gibi duruyor. Sadece hava üflüyor ya. Yani Truckers M P'de Çok geçmişimiz oldu. Gerek e, ekipler olarak, gerek Ramazan konvoyları yaptık iki bin on sekiz iki bin on dokuz yıllarında. İftardan sonra bir otururduk, bin kilometre bin beş yüz kilometre yol yapardık. Yani TruckersMP'nin yeri bende ayrı. Gerek Ömer Nacar'ı bilenler biliyordur. Zaten e, o da çok eski bir oyuncu bu piyasada. Ömer Nacar dinleyin geceler namı değer. Oğlum ne oluyor lan bizim tıra? Allah Allah. Fesubhanallah. La diyorum ne oluyor ya? Biraz önü basıktı da. Ondan dolayı aha motor arıza ışığı yaktı. G G. Allah'ım motor arıza ışığı yaktı bakın. Hemen Mercedes'i arayın abi, gelsin buraya. Retarderle ineceğim. Yani umuyorum ki inşallah bir daha böyle T M P ile banlık sorunlar yaşamayız. Yani hiçbir şekilde benim paylaştığım lokal modlardan ban yeme durumum yok. Ananı avradını. Kaldır abi eğri ya. Yine elimde efsane single player için güzel modlar var. Onları da yapacağım, paylaşacağım arkadaşlar. Eğer seven kardeşlerimiz olursa yine single ve multiplayer videoları çekerim. Ama tabii benim kitle birazcık multiplayer'ci. Yet yavrum benim Mercedes'e bak be. Göt atıyor vallahi.
Bu yol da çok güzeldir. Antalya Mersin yolu arkadaşlar burası. Haritada zaten en başta gösterdim. Bu yolu gezmek isteyen varsa konvoy halinde gezmeniz lazım. Yani e, beş altı arkadaş ağır tonajla güzel gider buralar. S C S M P'den. Aslında bunu güzel bir, bir egzozlu başka bir tırla da inebilirdik ama M P altının videosunu hiç çekmemiştim daha önceden. Benim kanalda hatıra videosu olarak bulunsun. Onu da içeriye eklemek istedim. Evet. U-, u-, uçtan bir konum göründü. Tünelin ucu göründü sanki. Yürü lan. Yapaydan zeka. E, ya-, yapay mısın, yapaydan olmayan mısın desin. Yürü git. Biz de sağdan sollarız. Ne yapalım abi, yürümüyor. Tırcıyı engellemekten al-, alın abi bunu içeriye. Al bunu, al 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 al. Yak abi dörtlüyor. Güzel bir yol-, yolculuk ol-, oluyor bence. O kıvrımlı yollarda falan imtihanımız gayet güzel geçti. Önümüzde bir biraz daha da-, dağlı kıvrımlı yollar var. Oraları da hemen geçeceğiz. Arkadaşlar yorumlarda belirtmenizi rica ediyorum. Canlı yayınlarımı seviyor musunuz? Yani sevmeyenler illa çıkacak ama. Yahu senin gibi tankerde olsanın ben ta...
Dayı bizimki ceryanını çekiyor. Sinek, sinek vızıltısı gibi gidiyor. Yemin ediyorum böyle bir şey yok ya. Ben elektrik, elektrikli, elektrikli tır araba kullanamam arkadaşlar. Ben cidden kullanamam çünkü bana bunlar ters. O egzozu duy- duymam lazım. Bir, bir yapıştırayım şöyle. Tırda biraz arıza var. Kayışla falan ötmeye başladı. Çızık çızık. Bir araç süspansiyon modu buldum. Modu kurdum. Öyle modun Allah, Allah cezasını versin. Süspansiyon ayarları şu an fullde. Şayet şöyle bir durum var. Direksiyonu çevirdiğim an şöyle biraz hızlı araba direkt yatıyor. Direkt. O yüzden o modu kaldırdım. Şu an süspansiyon modu falan yok ama mod gayet hoş ve güzel bir moddu. Çayımızı kahvemizi alıyoruz arkadaşlar ve videomuzu beğenip kanala abone olup izlemeye başlıyoruz. Ayrıca yanınızda bir kardeşiniz, akrabanız, akrabanızın çocuğu varsa ona da diyoruz ki Kutahyalle T V'ye abone ol. Tam, tam bir şakraban deyip abone ediyoruz onu da. Ve arkamdan bana diyorsunuz ki ne komik, ne komik amına koyayım diyorsunuz ve izlemeye başlıyorsunuz. Haydi bakalım. Ha mesela şöyle yaptığım zaman hemen şu an o grafik modu olsa aman ee, süspansiyon modu olsaydı direktman araç şu an Antalya'nın serin sularında yüzüyordu. Antalya Muğla arasındaki o denizde beni bulabilirsiniz, bulursunuz.
Ama kaldırdım. Çünkü sıkıntı abi, vallahi sıkıntı. Benim araba başladı gene vallahi cart curt bırakmaya. Yere sürttüğü için maalesef. Vay benim canını yediğim dafçım vay. Yavaş yavaş sakin. Retardere dayanalım abi. Evet, yolu düzledik. Güzel bir şekilde. Biraz basalım artık. Basarsın aynen. Şu an şarjın yarısını emmiş. Cidden şarjın yarısını şu an emmiş. Hop. Evet. Antalya'daki kardeşlerimize ve Mersin'deki kardeşlerimize selam olsun. Şu an Mersin'e giriş yapıyoruz. Mars Lojistik Dorsemiz ve Mercedes M P altı aracımızla biraz çok genişten aldık döndük. Neyse zarar etmez. Şuradan döneceğiz zaten. Işıkla beklemek istemedim çok fazla geç kalmamak için. Tamam oğlum gideceğiz, bekle. Birazcık motoru bozmuş da. Acil bir bakıma gitmesi lazım arkadaşın. Evet. Malum şirketimize geldik. Selamünaleyküm. Usta ben nereye gireyim ya? Allah.
Direksiyonla dönen kamera aktif olduğu için biraz uğraştıracak. Şöyle park edeyim de sizin de gözünüz yorulmasın, hem, hem araca bakın. Ne yapalım? Şu bu bu tırın olduğu yerde, ay bu dorsanın olduğu yerde birazcık oğlum insan bakalım hop der ya. Doğrusu kaç para senin haberin var mı oğlum? Evet. Değerli kardeşlerim. Güzel bir videomuzun daha sonuna geldik. Hepiniz Allah'a emanet olun. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Bayramınız kutlu, yüzünüz mutlu olsun inşallah. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın.